Edinilen bilgilere göre olay Bağcılar Necattin Camii'nde yaşandı. İddiaya göre öğle namazı öncesi şüpheli Muhammed Fatih G. camide şortla namaz kılan birini gördü ve imama söyledi. Görgü tanıklarının ifadesine göre şüpheli şortlu şahsı göstererek "Bu adamı buraya nasıl sokuyorsunuz, bir de devletten maaş alıyorsunuz" diyerek bağırmaya başladı. Bu sırada araya giren cemaat imamı olay yerinden uzaklaştırdı ve namaz kılmaya başladı. Şüpheli de camiden çıkıp gitti. Namaz bitiminde cemaatle camiden çıkan imam hastane istikametine doğru yürüdüğü sırada elinde ok ve yayla bekleyen şüpheli bir anda oku fırlattı. İmam Dursun Kuru sağ göğsünün üzerinden vuruldu. Bununla da yetinmeyen şüpheli aynı düzeneye tekrar ok takıp imamın yanında bulunan cemaate doğru hedef alınca çevredekiler üzerine atlayıp hemen etkisiz hale getirdi. Şüpheli şahsın üzerinde başkaca bir suç unsuru da bulunmadı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri çağrıldı. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılan İmam Dursun Kuru, omzunda okla Bağcılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Ameliyatla omzundaki ok parçaları çıkartılan Kuru'nun hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Saldırgan Muhammed Fatih G. ise olay yerine gelen polis ekiplerine teslim edildi. Gözaltına alınan zanlı sorgulanmak üzere emniyete götürüldü. Bağcılar Merkez Mahallesi'nde bir evde tek başına yaşadığı öğrenilen şüphelinin evinin de çöp ev görünümünde olduğu öne sürüldü. Şüphelinin uyuşturucu madde kullanmak, kişilerin huzurunu bozmak, silahlı kanunlara muhalefet ve kasten yaralamadan kaydının olduğu öğrenildi. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı. Konuyla ilgili İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da bir açıklama yayınladı. Yapılan açıklamada İstanbul'un Bağcılar ilçesi Necattin Camii'nde dün öğlen saatlerinde cami imamı DK'yı okla yaralayan şahsın MG olduğu tespit edilmiştir. Şahıs kasten yaralama suçundan işlem yapılmak üzere gözaltına alınmıştır. İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nce yapılan incelemeler sonucu şüpheli şahsın cami içerisine girerek imama hakarette bulunduğu, vatandaşlar tarafından camiden çıkartıldığı, bir müddet sonra elinde ok ve yayla cami önüne geri gelerek cami çıkışında İmam DK'yı yaraladığı tespit edilmiştir. Ayrıca MG isimli şüpheli şahsın uyuşturucu madde bulundurmak ve kullanmak, kişilerin huzur ve sükununu bozma, kasten yaralama ve 6136 sayılı kanuna muhalefet suçlarından kaydının bulunduğu tespit edilmiştir. Masum insanların canlarına kastedenlere, huzurunu kaçıranlara asla müsaade etmeyeceğiz ifadeleri kullanıldı.